Hepinize tekrardan merhaba. Ben Talha. Bugün sizlerle birlikte yine bir efsane olan Herobrine efsanesini araştıracağız. Şaka Survival. Şöyle CD'mize iki kere yapıştım pardon. Yapıştıralım. Evet, geçiyoruz hemen. Hızlıca geçtik. Bakalım gerçekten bu efsane gerçek mi yoksa yalan mı? Ki büyük ihtimal yalan, hatta büyük ihtimalle %100 bir şekilde yalan. Ama göreceğiz bakalım. Allah'ın izniyle bu efsaneyi de yalanlayacağız. Geçenki video 1,2 bin izlenmiş. Cidden YouTube garip bir yer. Çok garip. Evet, başladık bakalım. Hızlıca odun kırarak başlayalım oyunumuza. Önceki dediğim gibi 1000 izlenmiş. 1000 ne biçim bir cümle ya. 1000 izlenmiş. 1200 falan. Yani işte bu kadar izlenmesini beklemiyordum. Bakalım böyle efsaneleri biraz daha yalanlayalım. Yorumlarda biraz atar yaptım çok kişiye çünkü çok salak salak konuşuyorlardı. Ve de bu durum hoşuma gitmedi. Bakalım gerçekten Herobrine var mı? Yani yok biliyorsunuzdur ama yine de yapalım yani bunu. Yine eski tekstür. Ses mi geldi lan? Neyse. Biraz daha kıralım. Fırın ihtiyacımız olur diye. Şöyle. Çıkalım yukarıya. Bir sürü de M diyorlar. Şöyle yapalım eşyalarımızı. Kazmamızı yaptık. Herobrine efsanesi kısaca işte bir adamın işte Herobrine'i görüyor falan. Notch'un kardeşiymiş falan. Notch'tan bir şey düşünce korktum ben. Notch'un kardeşiymiş falan da filan da. Orada şunu fast çevireceğim. Yanarı sense kısacağım biraz. Kasmasın videodayım. 4 iyidir. Çok olmasına gerek yok. Tamam. Fırın. Şu an iyiyiz. Şöyle bir köy bulmaya çalışacağım. Şuradan bir yatak yapmaya çalışacağım bir de. Uyumamız gerekebilir.
Taştan hemen hızlıca yapalım yatağımızı. Bakalım bu seed'de Herobrine görüldüğü iddia ediliyor. Cidden görülüyor mu yoksa görülmüyor mu göreceğiz. Aha köy. Çok güzel. Ve niye orada domuz var? Bir köyleri böyle miydi ya? Bir köyleri. Çok ciddiyim. Niye oradasınız siz? Amca. Çanklar yüklenmiyor. Üstte domuz var. Peki. Eski köyler. Aga be ne zamanlar geçti be. Çakıl falan. Eski buğday. Atladıkça böyle bir yad diyorsun. Anılar canlanıyor. Yani güzel zamanlardı. Şöyle kumlara doğru gidelim. Tabi bu köylerde bir şey yok daha. Henüz köy güncellemesi gelmediği için. Bu köyler leş. Akşam olmasını bekleyeceğiz yine. Can't Sleep'teki gibi. Bir ev yapsak mı diye düşünüyorum ama eve ne gerek var diye düşünüyorum şu anda yani. Çünkü yani ev olmasa gerek yok diye biliyorum. Aha, şurada biraz odun kıralım yani ama. Ne olur ne olmaz. Ama işte bu odun da yok ki başka. Şurada var. Su bile çok garip geliyor. Her şey çok garip ya. Cidden. Eski sürümler. Anlar. Bakalım Herobrine gelecek mi? Ben daha hiç hayatımda Herobrine'le ilgili hiçbir şey denemedim. İlk kez deniyorum. Ama olmadığını biliyorum yani. Yani amaç izlensin falan işte, anladınız mı? Ama ya. İnananlar varsa da bundan sonra inanmaz işte. Hem izlenmiş oluyorum hem de insanları bilgilendirmiş oluyorum olmadığı hakkında. Tabii inanan çok yoktur da şu anda. Sizleri bir öldürelim. Şunları bir çevirelim. Güzel bir yer bulursak ev yaparız. Demir var en azından. Biraz kötü düştüm ya. Şu demirleri alalım. Peki böyle bir Survival serisi ister misiniz? Onu da sormak istiyorum size. Minecraft Survival serisi. Çekmeyi düşünüyorum ama yani bilmiyorum. Tabii eski sürümlerden birini de çekeceğim. Artık onları siz söylersiniz. Çünkü öbür türlü kasar diye tahmin ediyorum yani. Çekemem büyük ihtimal. Burada niye mantar var?
Kömür alalım biraz. Umarım mob gelmez. Tabii koyalım şunu. Bir kalkan yapacağım kendime. Canavar gelirse diye. Mağara sesleri. İyiyim ya. Şöyle etim var. Yani böyle bir survival serisi sitesini neden yapmayalım bu arada, nasılım? Oho, çok güzel. <laughs> Çok garip ve güzel. Ama mağara güzelmiş. Hiç düşmeseydik ama neyse, yapacak bir şey yok artık. Demir aldık en azından, öyle bakalım olaya. Dediğim gibi böyle bir survival isterseniz çekebilirim. Niye çekmeyeyim yani istenen şeyi. Yalnız ben burada niye mantar olduğunu anlayamadım. Bu ileri sürümlerde de var yani. Bundan sonraki sürümlerde de. 1.18'de bile var yani mağaralarda mantar. Garip. Kazmayı da yapalım. Kazma mı yapsam ama kazma yapmak daha mantıklı. Burası ürkütücü bir mağara. Ama biraz sinir bozucu cidden yani. Bir şey fırlasa çıksa altıma sıçacağım. Şimdi şunları da koyalım. Yemeğimiz de olsun. Sonra bir gün yüzüne çıkalım akşam olunca. Akşam olur büyük ihtimalle bunlar pişene kadar. Şurada, ha burada demir var. Ama önemi var mı ama bence yok. İyi tamam, burası bir yerlere gitmiyorsun. O yüzden birisi gelemez. Ya spawnlanamaz. Tamam. Yukarı çıkmak için oduna ihtiyacımız ama tamam, odunumuz var bayağı. Şöyle ne yapabiliyoruz bu şu demirle? Pek bir şey yapamıyoruz galiba. Kova. Yani fall damage'e engellemek için su alırız. Böyle. Kullanırız. Şunları atalım. Gidelim. Çıkalım yukarıya doğru. Yavaştan.
İki almışız işte odunları. Burada işe yaradı şimdi. Şeker kamışı var ama gerek yok. Ha bak bir kez daha alıyordu az daha. Şu elimde oğlum bu arada eski su kovası çok güzel değil mi? Su taşıyor böyle küçük bir. Ben bu kovayı tekstürünü bilmiyordum mesela. Bence çok güzel. Çok küçük bir taşıyor böyle. Benim hoşuma gitti bayağı. Keşke değiştirmeselermiş. Gayet güzel çünkü. İşte akşam da olacak inşallah. Ama suyun ilk tekstürü güzel değilmiş, dokusu. Çok hızlı yayılıyor. Ya ne bileyim bizim şu anki su daha güzel bence yani. Daha şeffaf duruyor böyle bir güzel. Bu çok mavi. Şöyle durdurdum. Bir şeye bakacağım. Tamam, baktım geldim. Suyu al. Yavaştan gece basıyor. Ben bir ev yapayım. Şöyle ortasına 1, 2, 3, 4. 4 iyi. Çok odun harcamayayım diye şöyle küçük bir tane yapacağım. Üstü kapalı olmasa da olur ya. Örümcek hariç kimse giremez işte. Ama odun yetmedi, öyle bir sorunumuz var. Geri kalan da şunlardan doldurmaya çalışalım. Bayağı güzel ev. Kaktüs alalım. Ha doğru lan, kum ağacı koyamıyorduk. Ulan şuralara bir kum yapalım ben. Buraya da koyamıyoruz. Niye? Doğal değil diye ama. Koysana işte ya. Buraya koyulmuyor ya sen. Ha Creeper. Creeper görünce korktum ya. Şöyle.
Bence gayet güzel bir ev oluyor şu anda. Şuraya keşke şuralara koyabilsek. Bak şu creeper gelmesi keşke. Tam şöyle bir koruma çekelim buraya. Al. Ne yapıyor? Patlamaz umarım. Kestik. Şu ilk geceyi bir geçirelim oğlum. Ama dur geçirmeyelim. Spawn point'i aldık. Bir gezelim. Buraya unutmam herhalde ya. Kaydetmem. Burası işte, burada dimdik ilerleyelim. Bakalım ilk gecede bir şey oldu. Ananı sikeyim ya! Ananı sikeyim. Lan Herobrine geldi, ananı sikeyim, ne oluyor? Aa. Orada. Ah siktir. Ah siktir, kalbime indi. Ah. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, geliyor. Kaç. Kaç. Ananı. Duvar arkası atıyor orospu çocuğu. Kalbime indi, ananı sikeyim. Ah. Piç. Gelemiyor mu? Oğlum ben ev bozuk yaptım herhalde. Gelemiyor hiç kimse. Geçir şu geç. Ananı sikeyim. Herobrine abi. Oğlum iki tane var lan. Zoom da yapamıyorum ki. Keseyim mi şurada? Ha siktir. Ha. Ananı sikeyim. Ha, altıma sıçtım orospu evladı. Ha. Vuramıyorum. Aa. Oğlum bu ne ya? Niye geldi bu? Anan. Siktir git. Herobrine. Oğlum. Hani Herobrine yoktu lan? Gördüğünüz gibi lan da açık değil. Ama vuramıyorum şu amına koduğuma. Ona biraz sinirlendim. Hitbox yok mu F3G? F3G başka bir şey F3'e. Ha. Aman aman. Şu eşyaları almaya gideyim bari.
Neredeler ki? Oğlum bir anda geldi, korkuttu orospu ve çocuğu. Keşke uyusaydık ya. Ha, burada. Evet. Herobrine olduğunu gördüğümüze göre artık anında mı? Diyorlar. Gel gel gel. Kes. Siktir. Herobrine öldürdüm. Let's go. Herobrine öldü. Hani Herobrine? Hani Herobrine en güçlü varlıktı lan. Ha, amına koduklarıma. Tamam. Oh, çok güzel öldürdük bu arada Herobrine'ı. Tebrik ediyorum kendime. Şimdi evime gitmem lazım. Dediğim gibi böyle Survivor serileri istiyorsanız, <laughs> burada Herobrine gelmiş karşıma, ben diyorum ki böyle Survivor serileri istiyorsanız <laughs> yazabilirsiniz. Gidelim eve doğru. Herobrine bir tane daha var. Artık uyumak istiyorum, beni salın lütfen. Gördünüz mü tuzak nasıl da iş yapıyor anlamam. Uyu uyu uyu. Herobrine'ler kol geziyor, anasını satayım ya. Oğlum burada uyudum da niye burada çıkıyorum, cidden çok saçma değil mi? Garip. Neyse. Bu halklar yanmıyor galiba. Çöl zombisi oldukları için. Oh be. Dünya varmış. Evet, gördüğünüz üzere Herobrine gerçekmiş galiba. Yani gördüğünüz şey Herobrine ise evet yani bak gel be. Tavşan öldürmek Herobrine öldürmek daha zor bu arada şu anda ve kaçıyor. Gel buraya. Ama bu Herobrine değil yani, normal Steve. Değil mi? Pişt, gel buraya. Kaçma. Bu kim harbiden? Bu Herobrine değil galiba. Geber. Öldü. Evet. Bugünkü videodan bu kadar. Lan. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Aa, sikeyim.
Bu ne bu arada? Neyse, çok önemli bir şey değil galiba. Evet, bugünkü videodan bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmeyi ve kesinlikle kanala abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Bu arada video kurguydu. Let's go.